Baksana Enes arıyor. Bir dakika, Enes arıyor arkadaşlar. Bir dakika, Enes Batur arıyor. Bakalım. Alo. Bir dakika, hoparlörü açıyorum. Merhaba Enes.
Merhaba Ruhi, nasılsın?
İyiyim Enes, sen nasılsın?
<clears throat> Ben de iyiyim işte. Sizin yayınınıza bakıyordum. Bir edit yapacaktım. Sonra baktım. Turgut Bey falan girmiş. Şey fikirlerini falan söylemiş. Ben şu ana kadar hiç açıklama yapmamıştım.
Evet.
Dedim birkaç şey söyleyeyim istersen. Sana da yazdım Face'ten birkaç şey söyleyecektim.
Çok iyi etmişsin.
Orada takmadın dedim. Şimdi yayındayken bir arayayım belki şey yaparım.
Yok yok, ben görmedim. Facebook şu an 27 tane mesaj var Facebook'ta. Yayına hoş geldin öncelikle. Çok teşekkürler aradığın için.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Seni aradım daha demin, çaldı birkaç kere de dedim mesaj atayım bari.
Sessizdeydi.
Fan mesajı çıkıyormuş, yanına gittim, ona bir de para verdim bak.
Evet, <laughs> teşekkürler. Çok teşekkürler.
Neyse Ekin konusuna gelirsek hiçbir açıklama yapmamıştım. Tek yaptığım şey Emin'in videosunun altına şey yazmak oldu. Aslında dün sen yayındayken birkaç şey söyleyecektim de gene uzak kaldım.
Evet.
Benim fikirlerimi almak ister misin? Ruhi? Şimdi format açtı şey yapmıyor da.
Tabii ki. Senin fikrini kesinlikle almak istiyorum. Ben zaten bugün seni arayacaktım yayından sonra.
Ha, teşekkür ederim canım.
Epeydir konuşamıyoruz.
Teşekkür ederim. Ne zaman geliyordun Antalya?
Antalya'ya yarından sonra geliyorum.
Oo, gel gel. Ne zamana kadar kal?
Evet,
Neyse onu sonra hallederiz.
aynen. Bir hafta kalacağım.
Normalde böyle konularda hiç ciddi olmam yani. Şeye vurmuşluğum vardır çok. Takmam, ciddi de konuşmam. Beni tanıyan arkadaşlarım bilir zaten. Benim bu konuda ilk fikrim zaten hatırlıyorsun eskiden öyle videom olmamasını istiyordum ben zaten. İstemezdim yani.
Evet.
Ya ama senin bir de Emine Primci demiştin. Onun hakkında fazla başka bir şey dedin mi peki? Fikrin hala aynı mı? Senin yayın falan izlemedim.
Emin hakkında Emin hakkında ben dün şimdi Ekin'e karşı hep abi gözüyle baktığım için, abi ya kardeşim olarak baktığım için Ekin'e dün Emin ile alakalı düşüncelerimde birazcık duygusal davrandım. Orada ben birazcık Emin'e haksızlık yaptığımı düşünüyorum. Ama Emin'i de hiç tanımıyorum. Sen tanıyorsun Emin'i.
Ya işte onun için de birkaç şey söyleyeyim. Çünkü şey demiştin çocuğa, primci demişsin, o yüzden biraz şey oldum ben de. Tanıdığım kadarıyla zaten Emin'le konuştum bu konuyu, dedim Kanal ne oldu falan dedim. Kanalı kapatacağım ben dedi zaten dedi. Videodan sonra. Onun öyle bir amacı yok yani. Tanıdım. Çok iyi bir çocuk aslında. Hatta Ekin ona hani bu videodan önce şey dedi. Sizin bende ses kayıtlarınız var. Onu yayınlayacağım dedi. Onu kışkırtmasaydı zaten böyle bir şey yapacağına inanmıyorum zaten eminim.
Ben onlardan haberdar değildim biliyor musun? Ekin'in öyle ses kaydı şantaj yaptığından haberdar değildim.
İşte bir tane canlı yayında dedi işte belki o yüzden yapmış zaten ben yapacağını bilmiyordum. O yüzden yapmış olabilir şimdi. Çünkü Ekin diyor ki sizin bende ses kaydınız var. Ben bunu bir hafta içinde yayınlayacağım. O zaman olanı göreceksiniz falan gibi bir şey söylemişti. Orada Emin'i kışkırtmış zaten. Ama şöyle bir şey var. Ekin'in aldığı ceza çok büyük şimdi.
Evet.
Bana kalsa YouTube'a duyurmazdım. Aramda hallederdim. Normalde de böyle sorunları zaten böyle çözüyorum. Atıyorum. Bot olayları olmuştu. Onu da böyle çözdüm. YouTube'a duyurmaya gerek yok böyle şeyleri. Aslında aldığı cezanın biraz fazla olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü ne bileyim gene bu konuda vicdanlı mı davranıyorum bilmiyorum ama bir bakıma da hayranlarının nasıl bir insanla nasıl bir insanın videolarını izlediğini bilmesi de gerekiyor ama ne bileyim çok ağır oldu gibime de geliyor. Duygusal yönümü ağır basıyor bilmiyorum.
Enes bir dakika, kim konuşuyor denmiş yayını kaçıranlar, Enes Batur konuşuyor. Evet Enes, ben de sana katılıyorum. Birazcık ceza ağır oldu. Emin konusunda ben birazcık o şantaj olaylarını hiç duymadığım için bir de Ekin konusunda şey olduğum için fevri davrandım galiba. Emin'i çok tanımıyorum. Sen Emin'den biraz bahsetmek ister misin?
Ya Emin çok iyi bir insan yani belki yani hiçbir insanın içini tamamen bilemezsin de yani gerçekten çok iyi bir insan tanıdığım kadarıyla. Yani Ekin'le Ekin'in Emin'i tanıdığı kadar tanımıyorum veya ikisinin birbirini tanıdığı kadar tanımıyorum ama benim gördüğüm kadarıyla ikisi de çok iyi bir insan. Yani ikisi diyorum, Emin çok iyi bir insan. İbrahim'i de az bir süre tanıma şansım oldu. O da çok iyi bir insan ama bilemem ama gerçekten onun orada böyle bir prim yapmak gibi bir amacı yok yani. YouTube'da izleneyim de odur budurla bir amacı yok. Sadece iki onu kışkırttı diye böyle bir şey yaptığını düşünüyorum. Zaten amacı da olmazdı ama ne bileyim Ekin'e karşı da duygusal yönüm ağır basıyor. Benim gerçekten çünkü ağır bir cezası var. Çünkü bunu sen bütün ya şu an daha yayılma aşaması tamamlanmadı bile. 540 bin kişi izledi. Şu anda daha 2 günde. Bunun seneler boyu peşini bırakmayacak. Yani atıyorum nerede olursa olsun çıkacak bir şey bu. Yani hayatı boyunca onu bırakmayacak bir şeyin cezası verilmeli miydi bilmiyorum.
Evet.
Onun yerine ben şey yolunu tercih ederdim.
Onunla konuşurdum direkt yani. Yani sadece bu olayların içinde olan kişilere haber verirdim. Onun arasında konuşurdum. O kadar bitirdim yani. Bilmiyorum, cezası büyük olduğu birine geliyor veya bilmiyorum.
Enes
Sen ne düşünüyorsun?
Enes Enes. Aa, şimdi söyleyeceğim. Şey soruyorlar. Ekin Soyak kim diye soruyorlar. Arkadaşlar Ekin Soyak Enes Turgut ve benim hakkımda Ekin işte üçümüz hakkında şey yapmış. Bir dolandırıcılık ile alakalı bir plan yapmış. Onun ses kaydı düştü. Ekin Soyak o. Enes Batur konuşuyor tekrar. Enes dediklerini anladım. Çok hızlı konuştuğunu söylediler bazıları yorumlarda. Onlar anlamadıysa tekrar söylüyorum. Enes şey diyor arkadaşlar. Ekin'in başına gelen ceza çok ağır bir ceza oldu diyor. Ona karşı vicdanım mı var bilmiyorum diyor. Emin konusunda da Emin'in öyle bir insan olmadığını söylüyor. Primci birisi olmadığını söylüyor. Yani aşağı yukarı hepsi bu. Yani siz de dinlediniz konuşmayı. Ben de Emin konusunda keşke dünkü yani dün şimdi olaylar çok kızıştığı için dün şey yapmak istedim yani içimdekini atmak istedim. Ekin'in Emin'e şantaj yaptığını da bilmiyordum. Umarım Emin'le tekrar yani görüşme şansım olur benim. Emin'le konuşmak istiyorum yani ben de. Bakalım.
Ben dün onun için de sana mesaj atmıştım da bekledim bekledim, bugün konuştuk herhalde dedim.
Evet.
Şunu da söyleyeyim, ben bu konuda tam ne düşünüyorum Ekin hakkında. Cidden cidden acayip kalbimi kırdı yani, nasıl diyeyim. Ben bu gerçekten iyi bir arkadaş olarak gördüğüm birinin sana böyle bir şey yapması cidden koyuyor insana.
Evet. Aynen ben de çok hayal kırıklığına uğradım Ekin konusunda. O yüzden Ekin ile olan ilişkimi ben bitirdim. Sen de bitirdin.
Evet.
Artık daha tedbirli bir şekilde daha güvenebileceğimiz insanlarla arkadaşlığımızı sürdüreceğiz.
Aynen. İnsan diyor ki keşke böyle bir şey olmasaydı ama oldu, yapacak da bir şey yok. Çünkü sevdiğin, güvendiğin bir arkadaşını kaybediyorsun ve ya cidden çok acı bir durum bu ya.
Evet. Jens Jean SK 50 bar göndermiş. Çok teşekkürler ve bu arada arkadaşlar Semih 12 bin bar gönderdi Semih. Çok teşekkürler. Bu bar gönderen herkese yayından sonra bakacağım. Burada sosyal medya hesapları da gözüküyor zaten. Mustafa Can'a da teşekkürler. 1164 bar göndermiş. Enes, bu konu hakkında başka söylemek istediğim bir şey var mı?
Ya bir de şey yorumlara bakıyorum da şey gibi anlaşılmış. Ben Ekin'i savunuyorum falan gibi anlaşılmış. Ben öyle demiyorum. Ekin'in nasıl kötü bir insan olduğunu anladım, iyi bir insan demiyorum ama böyle cezası yani bir anda yani idam etmek gibi bir şey oldu yani yarı yarıya çocuğu kesmek gibi bir şey oldu bu. Ve daha ılım, daha ne bileyim daha onu iyileştirebilecek yönlü yaklaşımlara ben tercih ederdim yani.
Evet, evet,
Direkt onun cezasını kesmektense ne bileyim mesela bir çocuğa önce tokat atmazsın bir şey öğretmek için.
evet, evet. Şöyle yapılabilirdi. Evet, evet. Şöyle yapabilirdik. Ekin, ben, sen, Turgut, Emin. Dört, beşimiz aramızda şey yapabilirdik, halledebilirdik bunu.
Evet.
Ama Emine de ben şimdi Ekin'in Emine şantaj yaparım gibi şey dediğini de hiç duymadım. İlk defa duydum. Böyle bir durumda Emin'in de yayını yapma hakkı var bence. O yüzden Emine dün yüklendiğim için özür dilerim Emin'den.
Hı hı.
Ee, şey Ekin konusunda da keşke aramızda halletseydik.
Aynen, keşke aramızda halletseydik. Çünkü dediğim gibi bir çocuğa direkt tokat atmaksın veya dövmezsin bir şey öğretmek için.
Evet. Çünkü bu Ekin'in başına gelen şey, şimdi Ekin'i düşünseniz arkadaşlar. Ekin'i sokakta tanıyorlar ve çocuktan artık nefret eden yüz binlerce insan var. Bu çocuğun sokakta gezmesi bile artık şey oluyor. Tehlikeli oluyor. Başına gelen çok ağır bir ceza Ekin'in.
Ben size demiyorum ki Ekin'i affedin veya şey yapın diye. Tamam bu affedilecek, bizim en azından benim açımdan affedilecek bir durum değil. Belki siz zamanla affedersiniz bilmiyorum ama benim açımdan affedilecek bir durum değil. Benim tek söylemek istediğim şey burada onu affedin değil de keşke farklı bir şekilde çözseydik olayı diye düşünüyorum. Yani sadece bir atıyorum Ruhi, ben, Turgut Ekin ona şey ondan uzak kalsaydık da en azından o akıllanmış olsaydı diye düşünüyorum ben.
Keşke, keşke. Antalya'ya ben geleceğim ya 2 gün sonra.
Evet.
Kesinlikle görüşelim, beraber vakit geçirelim.
Görüşelim. Tabii ki.
Şey yapalım. Sen galiba sınavların var senin.
Ya valla benim diş teli takma olasılığım var. Onun için korkuyorum. 9'unda randevu falan var. Ondan sonra 12'sinde bir sınav var ama sen duracaksan ben seninle her yere giderim yani.
Vay, teşekkür ederim. Ben bir hafta kalacağım. Hem bilgisayarımı, ekipmanlarımı da getireceğim.
Kalk yere.
Hem çalışacağım, hem kafa dinleyeceğim orada. Antalya'da.
Ya dinle dinle. Valla güzeldir Antalya, gel. Takılırız.
Evet. Şey diyorlar, Müge Anlı programına döndü bu diyorlar. Ama arkadaşlar şöyle düşünün, mağdur olan biziz. Yani o yüzden tartışıyoruz bunu.
Evet.
Ekin Mediacraft'tan atıldı mı bilmiyorum. Enes, senin kanal da baya yani şu son dönemde, şu son 2 aylık dönemde, 3 aylık dönemde en hızlı büyüyen kanal oldu YouTube'da.
Lider kanal.
Evet, bayağı iyi gidiyorsun. Tebrik ederim seni.
Teşekkür ederim ya. Vallahi elimden geleni yapıyorum. İyi şeyler üretmektir, odur budur. Yani sürekli yeni şeylere çalışıyorum.
Evet.
Ne bileyim, yenilik arayışındayım. Sürekli farklı şey yapmaya çalıştığım için belki öyle oluyor. Ama Türkiye'yi temsil ediyoruz.
Hı hı.
Yani önceden bir lider kanal vardı. Şimdi 3 tane başa baş kanal var. Onların birisi olmaktan gurur duyuyorum yani.
Evet.
Bizim beni izleyenlerin bir bütün olduğunu görmek de çok hoş bir şey mesela.
Evet.
Hani aile kavramı var ya.
Enes, aynen aynen. Biz de senin başarından gurur duyuyoruz. Enes'e rica ederim.
Teşekkür ederim.
Enes'e sormak istediğiniz sorular var mı arkadaşlar? Bir daha yakalayamazsınız canlı yayında.
Sen gel Yunan'a açarız ya, bir şey olmaz.
Oo, süper olur. Süper. Beraber yayın yapalım. Enes'e sorular.
Bir de
Enes yayın açsın diyorlar Yunan'da. Yayına başlasın diyorlar.
ya şurada live tuşu var. Live'a bastım, kamera çıktı. Korktum böyle, başlatsam başlatmasam mı diye.
Evet. Başla başla. İnsanlar bekliyor, istiyorlar.
Bir de yorumlarda şey görüyorum, Enes bot atmış diyorlar, bot atmış diyorlar. Çok saçma bir şey bu çünkü hiç araştırmadan başka insanlar diyor diye bir şey yargılamayın. En azından kendiniz bakın. YouTube'un bir insanın bot attığını en kolay nasıl anlarsınız? Social Blade'e girerseniz oradaki izlenmeyle abone alışı dengeli bir şekilde gidiyorsa bot atmamıştı. Yani çok emin olamazsın anladın ama dengesiz bir şekilde gidiyorsa bot atma olasılığı yüksektir. Yine kesin emin olamazsın. Onu söyleyeyim size.
Evet.
Benim bot attığım diye bir şey yok zaten.
Arkadaşlar, evet. Social Blade'e girin arkadaşlar. Kimin izlenmesi abone artışına göre orantısız? Yani eğer bot attığını düşündüğünüz biri varsa ona bakın. Enes'te izlenme ve abone artışı eşit oranda hızlı gidiyor. Enes abinin en büyük hayranlarından biriyim. Mehmet Comart demiş. Buradan selam gönderiyor sana Mehmet.
Bir de teşekkür ederim Mehmet. Bir de şeyi eklemek istiyorum. Ruhi abi, Enes abinin en büyük hayranından biriyim. Benim Facebook'tan ekle yazıyor galiba devamında.
Gayet teşekkür ederim. Aa,
Ne diyordum? Bir de bot konusuna gelirsek bu bot diyen ismi söylemeyeyim o zaman ama hepiniz biliyorsunuzdur. Ben yine YouTube'a taşımadan veya kimseye duyurmadan ona mesaj attım. Neden bana bot dedin dedim.
Ekin kollamaya mı?
Evet, ben söylemedim de sen direkt Ne bileyim, belki şey olur dedim.
Evet. Evet evet.
Ekin kollamayla mesaj attım, dedim bana niye bot dedin dedim. O da dedi ki bir tane şirketlerle görüşüyoruz dedi ve şirketin dedi iş yapmayacaklar listesinde senin adın yazıyor diye. Bak onun yaptığı da bir hata. Benden bu konuda zaten hatalı olduğunu belirtti. Ben dedim bot atmıyorum. Adam yani orada hatalı olduğunu kabul etti. Ben yine şey taşımadım. Ya ondan istemedim. Enes bot değil dedi falan diye bir şey istemedim. Ben sadece neden bot dediğini merak ettim insanın. Öyle diyeyim size.
Evet. Antalya'da buluşma yapacak mısın diye soruyor Ege.
Allah denedik denedik ama 500 lira yani 500 lira yani oradan kredi kartından bir şeyler oluyordu gidiyordu. Ne oluyordu faturada 500 lira az gözüküyordu ondan oraya getiriyordun.
<laughs>
Ah, gidiyordu yani yapacaktık aslında.
Evet evet evet. Maalesef yapamadık. Ekin, umarım beraber sen, ben, Turgut üçümüz yaparız Antalya'da yaparsak.
Vallahi yapmayı çok isterim de. Çok sıkıntı ya. Vallahi acele etmeye gerek var mı diye düşünüyorum. Ama yapmayı gerçekten çok istiyorum.
Evet.
Böyle bir ne bileyim çok hoş olur. Oradaki her insanı görmek, sevenlerini görmek.
Evet evet. Aynen öyle. Öyle tamam o zaman. Söylemek istediğin bir şey var mı Enes?
Yok kanka sen kendine dikkat et. İyi yayınlar.
Sen de. Sen de kendine çok dikkat et. Katıldığın için teşekkürler. Umarım beraber de yayın yaparız. Canlı yayın yaparız Antalya'da. 2 gün sonra görüşürüz. 2-3 gün sonra.
Tabii ki tabii geldiğin an veya istediğin an beni ara.
Hadi görüşürüz. Aynen. Aynen.
Cevap vereyim. Şimdi edite kaçıyorum ben.
Görüşürüz. Hadi, tamamdır. Görüşürüz.
2 saat edit şimdi ağlayacağım birazdan.
Kolay gelsin sana. İyi montajlar.
Sağ ol, kendine iyi bak.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.